Aşağıda belirtilen organlar dışındaki tüm organlarım Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'na bağışlanmıştır.
Ne organı ya? Hangi organ?
İstisnai organlarım aşağıdaki gibidir.
Nasıl aşağıdaki gibi?
bir. Beynim Sinan Engin'e. iki. Kalbim Abdülkerim Durmaz'a.
Allah'ını severim seni.
Ne oluyor kardeşim? Bana, bana, bana da geliyor.
üç.
Okuma.
Dalağım, dalağım Ertem Şener'e, yani bana.
Aa.
dört. İsmi ikinci vasiyetimde belirtilen malum organımsa Rasim Ozan Kütahyalı'ya bağışlanmıştır.
Allah belanı versin.
Saygılarımla on beş sıfır beş iki bin on altı Doktor Murat Ahmet Çakar.
O organı ben ne yapayım hocam?